Edremit ilçesinde, 44 yıllık öğretmen ve Edremit İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü olarak görev yapan 65 yaşındaki Ahmet Can, geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etti. Eğitim camiası yasa boğuldu. Öğretmen ve İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Ahmet Can'ın cenazesi, Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen törenle, çalışma arkadaşları ve öğrencilerinden helallik alındıktan sonra memleketi Gelibolu'ya gönderildi.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Törene Edremit Kaymakamı Ahmet Odabaş, Edremit Belediye Başkanı Mehmet Ertaş, Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürü Yaşar Ciğer, protokol üyeleri, öğretmenler, öğrenciler ve ailesi katıldı. Ahmet Can'ın eğitime adanmış yaşamı, tören sırasında yapılan konuşmalarda minnetle anıldı. Uzun yıllar boyunca Edremit'te eğitimin gelişimine katkı sağlayan Can, meslektaşları ve öğrencileri tarafından son yolculuğuna uğurlandı.